Enver Bey'in kati talimatı var şehzadem. Buradan ötesi yangın yeri.
İçinde Korola'nın ateşten pervası olur mu Süleyman Bey?
Haşa şehzadem. Enver Bey canınıza bir halel gelmesinden endişe eder.
Cenk'ten geri durmayı zul atleder, gerisin geri dönmeyi utanç sayarım Süleyman.
Şehzadem, buradan ötesi savaş hattı. İtalyan keferesi canınıza kastederse kimin yüzüne bakabiliriz?
Ya ben Süleyman? Kuru cihangirlik gütmeyin, Allah için savaşın diyen Ulu Atam Osman Gazi'nin yüzüne nasıl bakarım? Ya pençesini Rumeli'ye saplayan Seyfettin namlı Orhan Han'ın? De bana Süleyman, Kosova meydanında şehadet şerbeti içen Ceddi Kerim'in Murat Han tükürmez mi yüzüme? Fatih dedem, Yavuz dedem, Trablus'u bet yüzlü korsan elinden aparan Cihan Sultanı Kanuni dedem. Ne der Süleyman, ne der? Kimseye izah edecek meramımız yoktur. Ben ki hanedanı Ali Osmani'den Fuat, bu sancağa aşığım. Aşkın pahası da candır. Beyhude gerilme önüme.
Buyruk sizin. Uğrunuza akacak kan bizimdir şehzadem.
Burada bulunmanız çok tehlikeli şehzadem.
Süleyman Bey ziyadesiyle uyardı.
Ölü veya diri ele geçmeniz bütün mukavemeti etkiler.
Yük olmak değil, yük almak için buradayız. Can telaşesine gelince Söğüt'ten Karakeçili aşiretine mensup akrabalarımla geldim. Merak buyurmayasınız.
Yiğitlerden yana endişem yok lakin her yer İtalyan casusu kaynıyor. Bizi kırmayın. Lütfen geri dönün şehzadem.
Mehmet Selahattin Osman Fuat Dersaadet, emir ve görüşlerinize hazırdır kumandanım.
Süleyman,
Emredin kumandanım.
Şehzadenin görev yazısını Derne mıntıkasına geçin. Geçin ki İtalyan keferesi kanlı canlı bir Osmanlı aslanı görsün.
Emredersiniz kumandanım.